Evet, 2021 LGS çıkmış İnkılap Tarihi sorularını hemen seninle birlikte çözüyoruz. Hemen benimle birlikte gel bakalım. Birinci soruyla başlıyoruz. Burada demiş ki Mustafa Kemal'in öğrenim gördüğü yıllarda Osmanlı Devleti sınırları içerisindeki okullarda eğitim birliğinden söz etmek mümkün değildir diyen bir tarihçi aşağıdakilerden hangisi bu düşüncesine kanıt olarak gösterebilir? Eğitim birliğinin olmaması farklı müfredat, farklı okulların olmasıdır. Seçeneklerde direkt bunu aramamız lazım. Şimdi burada batıdaki gelişmeleri takip etmek için Harp Okulu'nda Avrupa'da dergiler getirtmiş ve kendi çabasıyla Fransızcasını geliştirmeye çalışmıştır. Burada müfredat çeşitliliği söz konusu değil. Asker olmak isteyen Mustafa Kemal annesinden habersiz girdiği askeri okul sınavını kazandı ve Selanik Askeri Rüştiyesi'ne başladı. Burada kararlılık söz konusu. Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'nde öğrenciyken yerli ve yabancı fikir adamlarının eserlerini okudu. Fikir dünyasını geliştirmeye yönelik bir girişim. Burada B seçeneği demiş ki Osmanlı Devleti'nde Mustafa Kemal'in öğrencilik yıllarında Osmanlı Devleti'nde farklı kurumlarca yönetilen modern okullar, azınlık okulları, yabancı devlet okulları ve medreseler vardı. Bak, askeri okul var, modern okul var, geleneksel okul var. Osmanlı Devleti'nde modern ve geleneksel okulların bir arada bulunması eğitim ve öğretim birliği olmadığının göstergesidir ve tarihçinin bu ifadesine kanıt olarak gösterilebileceği için B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. LGS 2024'te de eğitim ve öğretim birliğinin çıkmadığına yönelik bir soru, olmadığına yönelik bir soru gelebilir. Evet, geldik ikinci soruya. Amasya Genelgesi'nin bu kararları ile yaşanan gelişmeler göz önünde bulundurulduğunda aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılabilir demiş sorumuzda. Şimdi burada 3 tane gelişme ve 3 tane yaşanan durum verilmiş. Erzurum Kongresi'nde hükümet değişikliğine gidilmiştir. Burada böyle bir vurgu var mı? Göremiyorum. Osmanlı Devleti'nin hukuken sona erdiği kabul edilmiştir. Osmanlı Devleti hukuken Mudanya ile sona erilmiş. Ve burada Amasya Genelgesi'nden bahsediyor. Yanlıştır. Sivas Kongresi katılımın az olması nedeniyle yerel bir kongredir demiş. Sivas Kongresi hem toplanış bakımından hem de alınan kararlar bakımından nedir? Ulusal bir kongredir. Onun için yanlıştır buradaki ifade. Şimdi burada Erzurum'da Doğu illeriyle ilgili bir kongre toplanacak. Burada kongre toplanmış. Milletin durumunu gözden geçirmek ve haklarını dünyaya duyurmak için her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurulun varlığı gereklidir. Erzurum'da temsil heyeti kurulmuş. Anadolu'nun her yönünde güvenilir yerlerinden biri olan Sivas'ta milli bir kongre düzenlenecektir demiş ve Sivas Kongresi 4-11 Eylül 1919 tarihinde toplanmış. Yani burada bir plan program var ve uygulanmış. Dolayısıyla Amasya Genelgesi'nde milli mücadelenin planı, programı ve sonraki aşamaları planlanıp uygulanmıştır. Bu nedenle D seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. İki resim arasındaki 7 farkı bulun gibi bir soru olmuş. Bence bu yılda böyle çıkar ve yapacaksın. Kendine güven biraz.
Evet, üçüncü soru biraz bir kronoloji sorusu. Az bir şey şurada bir geriye çıkayım. Demiş ki Birinci Dünya Savaşı'nın Irak cephesinde Kutul Amare kuşatması demiş. Burada hangi tarihte neler olduğuna yönelik bir bilgi verilmiş. Kutul Amare kuşatması ile ilgili verilen bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş sorumuzda. Şimdi burada Kutul Amare İngilizlerin eline geçmiş. Osmanlı güçleri 6. Ordu altında birleştirildi. Alman Mareşal Goltz Paşa bu ordunun başına atandı. Demek ki bu kuşatmanın başında yabancı bir komutan görev yapmış. Şimdi burada Rus cephesinde savaşan Albay Halil Bey emrindeki iki tümenle birlikte Irak cephesine gönderildi. Goltz Paşa Bağdat'a ulaştı. Nurettin Bey Kutul Amare'yi kuşattı. İngilizlerin kutu kurtarma girişimi başarısız oldu. Nurettin Paşa komutayı Halil Bey'e devretti. Demek ki bir komuta kademesinde bir görev değişikliği ne olmuş? Yaşanmış. Onun için burayı direkt otomatikman alıyoruz. Osmanlı Devleti Irak cephesini takviye kuvvetlerle güçlendirmeye çalışmıştır. Burada baktığımız zaman demiş ki iki tümenle birlikte Halil Bey Irak cephesine gönderilmiş. Demek ki takviye kuvvetle bu cepheyi güçlendirmeye çalışmıştır. Yaşanan başarısızlık sonrası İngilizlerin 1. Dünya Savaşı'ndan çekildiği söz konusu değildir. Ne buraya göre ne de 1. Dünya Savaşı yaşananlarına göre biz bu yoruma ulaşamayız. İngilizler bu savaştan zaferle ayrılıyor zaten. Dolayısıyla C seçeneği söz konusu değildir ve sorumuzun doğru cevabıdır. Evet, dördüncü sorudayız. İstiklal Marşı'nda İstiklal davamızı anlatması bakımından büyük bir manası olan mısralar vardır. Benim en beğendiğim yeri de burasıdır demiş. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımındır hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Benim bu milletten asla unutmamasını istediğim mısralar işte bunlardır demiş. Şimdi demiş ki Atatürk'ün bu sözlerine göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz demiş sorumuzda. Şimdi İstiklal Marşı yazıldığı dönemin milli ruhunu yansıtmaktadır. Bağımsızlık ve özgürlük var. Zaten hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Bir hürriyet savaşı var. Bir bağımsızlık savaşı var. Onun için D seçeneği doğrudur. Tabii Kurtuluş Savaşı'nda bağımsızlık savaşıdır ve buradan kesitler içermektedir diyebiliriz. Türk milleti özgürlük ve bağımsızlığına düşkün bir millettir. Burada hür yaşamak, hürriyet bunlar özgürlük kavramlarıdır ve Türk milletinin bağımsızlığına düşkün olduğunu vurgulamaktadır. Ama Türk milletinin barışçı bir dış politika benimsediğine yönelik bir bilgi var mı İstiklal Marşı'nda ya da Atatürk'ün bu vurgularında? Yok. Ama Türkiye, Atatürk dönemi Türk dış politikasında barışçıdır. Ama burada böyle bir vurgu var mı? Yok. Yani LGS sorularını çözerken kendi yorumunu katma işin içerisine. A seçeneği olumlu ama burada var mı? Yok. Onun için A seçeneği burada sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Buna ulaşamayız. Altıncı soruya geldik. Bu metinde Atatürk'ün inkılapçılık anlayışının aşağıdaki özelliklerinden hangisine vurgu yapılmaktadır demiş. İnkılapçılık ilkesi Atatürk'ün kültür ve uygarlık anlayışıyla yakından ilgilidir. Şöyle ki Atatürk kültürüyle uygarlığı aynı görmüş, tüm insanlığa ait değerler olarak ele almıştır. Uygarlığı yüksek kültür olarak gören Atatürk'e göre çağdaş uygarlığın doğuşunda bütün ulusların katkısı vardır. Bu uygarlığa katkı yapamayacak kadar içe kapalı olan toplumların yaşama şansı yoktur demiş.
Şimdi burada inkılaplara ya da çağdaşlaşma sürecine bütün uygarlıkların katkı yapması. Şimdi bu milli değerlere bağlı mı? Evet, burada milli kurgusu yok. Üretime katkı sağlaması ekonomik bir durum zaten söz konusu değil. Tam bağımsız olan inanç elbette bu da var. Milliyetçiliğin de temelidir. Ama burada uygarlığı yüksek kültür olarak gören Atatürk'e göre çağdaş uygarlığın doğuşunda bütün ulusların katkısı vardır. Bak sorunun cevabı burada. Bak burada. Bütün ulusların katkısının olması hangi özellikle ilgilidir? Elbette evrensel nitelikler taşımasına bir vurgu olduğu için C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Geldik 5. soruya. O değil de 4'ten 6'ya atlamışım. 5'e gelelim. Bu metinde milli mücadelenin hangi alandaki yansımasından bahsedilmektedir? Alan ilişkilendirme sorusu kesinlikle çıkacaktır. Milli Eğitim Bakanlığı bunu çok tercih ediyor. Her yıl illaki bir alan ilişkilendirmesi ya seçenekte var ya da direkt alan ilişkilendirmesi sorusu çıkıyor. Milli mücadelenin sesini İnönü'de, Sakarya'da, Kocatepe'de duyarsınız. Sevda ile isyanı harmanlayan bir romanın sayfalarında. Bak roman demiş. Roman eşittir nedir? Elbette edebiyattır. Onun için edebiyatı aldık bir kere. Bu mücadeleye kimi elinde silahla katılmış, kimi kalemle. Romanlar, resimler, şiirler, heykeller demiş. Resim, şiir, heykel hepsine ne diyoruz? Güzel sanatlar. Dolayısıyla sanat da vardır burada. Bazen yaralanan askerlerin ayakta kalabilmek için uzanan elleri bir heykeltıraşın çamurlu ellerinde tutunur. Bazen de vatan için yola düşenlerin çilesi bir hikaye yazarının kaleminde gözyaşı olup kalbe dökülür. Bak roman, edebiyat, heykel, şiiridir, resmidir. Bunlar da sanat olduğu için D seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Diplomatik, hukuki, siyasi, eğitim, ekonomik, burada bu şekilde bir alan ilişkilendirmesi yapamayız. Onun için D seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Geldik 7. sorumuza. Bu bilgilere göre devletçilikle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Türkiye 1929'a kadar özel girişimi destekleyen bir kalkınma hedefi yürütmüştür. Fakat özel girişimciliğin deneyimsizliği, sermaye ve teknik bilgi yetersizliğiyle nitelikli iş gücü eksikliği gibi sorunlar ekonomik kalkınmada istenilen düzeye gelinmesini engellemiştir. Bunun sonucunda Türkiye ekonomik kalkınmayı daha hızlı gerçekleştirebilmek için devletçilik uygulamasına geçmiştir. Şimdi burada Türk halkının elinde imkan yok. İmkan olmadığı için yatırım yapamıyor. Bu imkansızlıklar da devletçilik fikir akımını, daha doğrusu ilkesini ortaya çıkartmış. Yani burada uluslararası baskı var mı? Yok. Özel mülkiyete karşı bir ekonomik model oldu. Yani sen mülkiyet dediğim benim olan. Yani burada halka sen tarla alamazsın, senin tarlan olamaz, araban olamaz. Yani üretemezsin demiyorlar zaten. Türk halkına milli kimlik kazandırmayı amaçlamış. Burada milliyetçilikle ilgili bir durum yok. Milli kimlik Türk Tarih Kurumu'dur, Türk Dil Kurumu'dur, Harf İnkılabı'dır. Burada buna yönelik bir bilgi de yok.
Burada bak sorunlar var, ihtiyaçlarımız var. Ekonomik olarak kalkınmak zorundayız ve devletçilik ilkesi ortaya çıkıyor. Dolayısıyla Türkiye'nin o günkü ihtiyaçlarından ortaya çıktığı vurgusu var. Türkiye ekonomik kalkınmayı daha hızlı gerçekleştirebilmek için bunu uygulamış. Dolayısıyla ihtiyaçlarımıza göre bu ilke bize lazım. Bu nedenle B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Evet, bir harita sorusu çıkmış. Harita sorusunda haritaya bağlı kal. Yani babacım bu yüksek tarihi bilgilerini işin içerisine katma derim. Şimdi Sadabat Paktı'na üye ülkeler demiş 8 Temmuz 1937. Demiş ki her iki ittifakta da Türkiye'nin yalnızca sınır komşuları yer almıştır. Bak şimdi burada Bulgaristan yer almamış. Balkan Antantı'na üye ülkeler, Sadabat Paktı'na üye ülkeler. Bak şimdi Suriye, bak İran bizim komşumuz mu? Evet. Irak komşumuz mu? Evet. Afganistan komşumuz mu? Değil. Yalnızca sınır komşularımız yer almıştır ifadesi o zaman yanlıştır. Biri eliyoruz. Bir kere bir kafadan gitti. Türkiye batısında ve doğusunda kurulan bölgesel ittifaklar içinde bulunmuştur. Evet. Batıda Balkan Antantı'na üye oluyoruz. Doğuda Sadabat Paktı'na, bu ifademiz doğru olacak. Arnavutluk ve Bulgaristan Balkan Antantı'na katılmamıştır. Arnavutluk katılmış mı? Hayır. Bulgaristan katılmış mı? Hayır. O zaman bunu da alıyoruz. Sadabat Paktı'na üye ülkeler yayılmacı bir politika izlemiştir. Tam tersi. İtalya'nın Habeşistan'ı işgal edip Orta Doğu'da yayılmacı politika izlemesi karşısında bölge ülkeler sınır güvenliğini sağlamak, bölgesel işbirliğini geliştirmek amacıyla kuruyor. Yani yayılmacı politikalar karşısında kurulan bir ittifakın yayılmacı politika izlemesi beklenebilir mi? Beklenemez. Onun için dördüncü öncülü eliyoruz. C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Geldik 9. soruya. Bu bilgiler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aşağıdaki özelliklerinden hangisiyle ilgilidir demiş. Cumhuriyet döneminin ilk yıllarından itibaren devlet bütün sektörlerde olduğu gibi sağlık alanındaki çalışmalarda destek oldu. Bu amaçla hastaneler ve sağlık ocakları açıldı. 1923 yılından itibaren sağlık hizmetleri Türkiye'nin dört bir yanına yayıldı. Faaliyete geçen hastanelerde 1938 yılında yatak sayısı 9000'e, doktor sayısı 1397'ye ulaştı. Dispanserler ve halk sağlığı merkezleriyle yurdun en ücra köşelerine sağlık hizmeti götürülerek vatandaşların sağlık hizmetlerinden ücretsiz yararlanması sağlandı. Bak sorunun cevabı burada. Sağlık hizmetlerinden ücretsiz yararlanması. Devletin eğitim, sağlık gibi birçok alanda ücretsiz hizmet vermesi devletin temel niteliklerinden hangisiyle ilgilidir? Sosyal devlet ilkesiyle ilgilidir. Laiklik, din ve devlet işlerinin birbirinden ayırt edilmesi, hukuk devleti kanun önünde herkesin eşit olması, demokratik devlet yönetimde halkın etkili olduğu devlettir. Ama burada ücretsiz sağlık hizmeti eşittir nedir? Sosyal devlettir. 10. soru, Mustafa Kemal'in kendisine yönelik suikast girişiminden sonra Anadolu Ajansı'na verdiği bu demeçte aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur demiş sorumuzda.
Boşa çıkarılan suikast teşebbüsünden sonra vatandaşlarımdan aldığım mektup ve telgraflar beni çok mutlu etti. Dolayısıyla suikast girişimine halkın tepkisi ne olmuştur sorusunun doğru cevabı vardır. Suikastlerin amaçlarına ulaşmışlar mıdır? Elbette Mustafa Kemal açıklama yaptığına göre amaçlarına ulaşamıyorlar. Bu elim olayın benim şahsımdan ziyade Cumhuriyetimize ve onun prensiplerine yönelik olduğuna şüphe yoktur. Demek ki asıl hedefi neymiş? Cumhuriyet rejimini ortadan kaldırmakmış. Demiş ki çok zayıf ve akıllı bahsız. Benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Temeli büyük ve Türk milletinin vicdanında, akıl ve şuurunda atılmış olan Cumhuriyetimizin bir vücudun koparılması ve yok olacağını zannedenler çok zayıf, akıllı, bahtsızlardır. Şimdi bak buraya isyanda, daha doğrusu bu suikaste adı karışanlar yargılanıyor mu? Evet, İstiklal Mahkemelerinde çeşitli cezalara çarptırılıyorlar. Nerede yargılanıyorlar? İstiklal Mahkemelerinde. Burada vurgulamış mı Atatürk? Hayır. Dolayısıyla kendi yorumunu katmıyorsun ve D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Böylelikle bu LGS grubunu, yani 2021 LGS'yi de bitirmiş olduk. Umarım işine yaramıştır.